Herkese merhaba, Cut Labs T V'ye hoş geldiniz. Kesilmiş Sorular serimizin bölüm ikincisindeyiz. Birinci için çok güzel tepkiler aldık. Çok teşekkür ederiz gönderdiğiniz mesajlar için. Şimdi sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bakalım neler gelmiş.
Saçlarımı sık sık yıkıyorum. Hala çabuk yağlanıyor. Neden?
Saçlarını sık sık yıkıyorsun, hala çabuk yağlanıyor. Daha sık yıkarsan daha da yağlanmaya devam edecektir diyebilirim bununla alakalı. Çünkü saçı kendi yağıyla beslenmesi için zaman tanıman gerekiyor. Sık yıkamak yağın sık temizlenebileceği anlamına gelmiyor. Kendi yağını haftada en az iki gün saçta bekletmek aslında saçın sağlığı için ve yağlanmanın dengelenmesi için önemli. Burada sen tutup ben saçımı günde beş kere yıkayayım ama yağından da arınsın dersen öyle bir ihtimal. O yüzden ne yapıyorsun? Saçını arada şampuansız bir şekilde gerekirse sadece duruluyorsun. Bu da saçın kendi içindeki yağ tabakasının korunmasını ve kendi beslenmesini sağlıyor. Evet, ikinciyi alayım.
Bir arkadaşımız sormuş. Demiş ki beyaz saçı koparmak beyazı çoğaltır mı?
Sinan Bey tecrübeli sanırım bu konuda.
Evet, benim beyazlarım da her gün kopartıyor. <laughs> Olmaz. He, çok beyaz istiyorsan ben de dert çok verebilirim. Paylaşabilirim dertlerimi. Senin de beyazlar benimkiler gibi alır başını gider. Ama beyazı kopartmak diğerlerinin aynı şekilde böyle e, harekete geçip beyazlaması anlamına gelmiyor. Orada önemli olan bir nokta var. Beyazlayan saçın beyazlamasının sebebi saçın renk pigmentlerinden arınması, e, renk pigmentlerinin ölmesinden dolayı pigmentsiz bir şekilde <laughs> beyazlayarak devam etmesi anlamına gelir. Yani saçı kopartıp beyazlarımı kopartayım ama beyazlarım çoğalacak diye bir şey yok. Yaşlandığını kabul et. Evet, bir tane daha alayım.
Saçlarımı sık sık yıkarsam saçımın daha hızlı uzamasını sağlar mı?
Çiçek mi?
Sağ ol.
Çiçek miyiz abi biz?
<laughs> Şimdi burada diyeceğim ki o zaman bir leğene su doldur. Böyle başına koy, <laughs> hızlıca uzasın.
İki gün bekle.
Öyle bir şey yok. Çünkü saç zaten kendi sağlığında ayda ortalamada bir nokta bir santim uzuyor. Senin bunu bir nokta ikiye çıkartman bile çok büyük bir başarı iken daha hızlı böyle iki katı üç katı uzamasını sağlayabilmen mümkün değil. Sağlıklı bir saça doğru bakım ürünleriyle ve saç uçlarındaki kırık oranını kontrol ederek özellikle daha böyle sağlıklı gözükmesini ve daha uzarken daha uzunluğunu iyi kullanmanı sağlayabilirsin ama ben sık yıkayayım, aman saçımı suda tutayım, aman duşta iki buçuk saat kalayım falan, su faturana yazık. Evet, başka soru?
Saçımı soda ile ve limonla yıkadım. Ensemdeki sivilceler gitmedi. Yanlış marka soda mı kullandım acaba?
Tamam da niye bağırıyorsun?
Ama şimdi kendime bir şey yok. Ben
E madem öyle gel otur o zaman.
<laughs>
Tekrar alayım soruyu.
unuttum, unuttum.
Saçımı soda ve limonla yıkadım. Ensemdeki sivilceler gitmedi. Yanlış marka soda mı kullandım acaba?
Bunu yapan var mı ya gerçekten?
Var abi, TikTok'ta TikTok'ta çıkıyor ya.
Abi yeni videolar çıktı ya. Limon, karbonat, soda karıştırıyorlar böyle.
Saça.
Tabii canım, enseden böyle.
Abi yapmayın. Bakın sodayla yüzünüzü hafif yıkayabilirsiniz ama o da mineralli su tabir ettiğimiz mineralli su üzerinde yazanla e, yapılmasını tavsiye edebilirim ama şimdi sodanın markası, tutarı falan diyormuş.
Tabii. Bak hepsi önemli.
E, kesinlikle saçını işte sodayla yıkadım, üstüne karbonat, karbonat ya kimyasal bayağı.
Şişesinin şekli.
Üstüne limon dediğiniz şey asit. E, onlarla karıştırdım saçımı, ondan sonra e, sivilcelerim gidecek gitmeyecek gibi bir şeye girmeyin. TikTok ve Instagram'da beğeni ve takipçi kasmak için oluşturulan videolara kanmayın. Sadece eğer ki sivilce probleminiz varsa bir dermatoloğa gözükün. O size doğru yolu gösterecektir. Ama yok işte soda şu markaydı, biraz kalitelisini alsam, yok şuradan aldım da ben bu kadar verdim.
Aslında bence limonda problem var. Yani limonu iyi. Hani sulu bir limon <laughs> gerekiyor olabilir abi.
Yapmayın. Altından ne çıkacağını bilemezsiniz. Evet, başka böyle zihni sinir sorularımız var mı? <laughs>
Zihni sinir değil de geçen videoda da sormuşlardı bu tarz bir şey. O sadece Kıvanç Tatlıtuğ'a bağlamıştı arkadaş onu. Sarımsak sürsem sakalım yoğunlaşır mı demiş.
Ya şöyle, şimdi çok fazla hurafe var tabii ki. Yani herkes ağızdan ağza, dilden dile yayılıyor ama şimdi sarımsak aslında çok güçlü bir antibiyotik. Bunu biliyoruz. Ama biz sarımsağı sadece bazı cilt rahatsızlıkları, işte sakal kıran gibi, o da dişisi erkeği var. Doğru yönlendirme yine dermatoloğunuz yapar. Ama bunun gibi e, problemlerde o bölgedeki bulunan mikrobu vesaireyi öldürmesi için kullanıyoruz. Ama sarımsak tutup ben sakalımı yoğunlaştırayım. Yok işte sarımsak sürdüm saçım yoğunlaştı. Saç dökülmesine işte sarımsak ezdim, saçıma sürdüm, sardım, beklettim. Yok işte sakalım daha kalın olsaydı şöyle yapardım falan gibi şeylere bence girmeyin. Bırakın vücudunuz kendi tepki versin. Bırakın zaman zaten o konuyla alakalı gerektiği gibi bir şey çizecektir size. Ama tutayım ben sakalım daha yoğunlaşsın istiyorum diyorsanız saç ve sakal ekim Türkiye'de inanılmaz boyutlarda. Şu anda dünyada bence bir numara. Gidin bir klinikte ektirin yani. Evet, son soruyu alalım.
Şapka veya kask saçı döker mi?
Buna diyemeyeceğim. Çünkü Ee, dökebilir. Nasıl dökebilir? Şimdi uzun süreli kullanıyorsanız kask, şapka e, gibi aksesuarları, ki kask aksesuar değil bu arada. Orada biraz şey olmasın. E, şapka gibi aksesuarları uzun süre kullanıyorsanız ve kask takmakta zorundaysanız uzun süre, saçınızı bazı zamanlar aralığında karıştırarak, böyle parmak ucu memelerimiz var bakın buralarda. Bunlarla karıştırarak havalandırmak zorundayız. Çünkü bir, bu gibi e, materyaller saçı çok çabuk yağlandırır. Çok fazla saçta baskı sağladığı için ve orada hava almadığı için kendi içinde saç nefes almaya çalıştıkça oradaki yağ bezelerini patlatacak ve daha fazla saç yağlanmaya başlayacak. Ee, daha fazla yağlandığı için de daha fazla aslında kendi içinde nefes almamaya başlayacak. Çünkü o yağ yavaş yavaş saç köklerine doğru inip saçın nefes almamasını sağlayacak. Burada dikkat edilmesi gereken zaman zaman, yani saatte bir belki işte kırk beş dakikada bir açıp havalandırıp o şekilde bekletmek ve sürekli sürekli takımı biraz daha azaltmak önemli. Bence şapka ve kask kullanımına çok dikkat edin. Kirli saça kesinlikle kullanmayın. Saçınız temiz olsun sürekli. Her gün yıkayın eğer böyle bir e, şey aksesuar kullanmak zorundaysanız özellikle. Her gün yıkayın saçınızı. Her sabah yıkayın hatta evden çıkmadan ki temiz olarak kullanmaya başlayın. Ve gün içerisinde sürekli açarak saçınızı havalandırmayı unutmayın derim. Dikkat edin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Cut Labs T V Kesilmiş Sorular serisinin ikinci bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bize yorum bölümünden ya da Instagram hesabımız direkt mesaj bölümünden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.